Hmm, olabilir olabilir. Neyse ben de birazcık gecikiyorum ama ufacıktan gecikiyorum. Kızma, tamam mı? Hadi geliyorum. Öptüm, bay bay. Kruvasan yiyeceğiz. Çok heyecanlıyım. Çok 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 çok. Uzun bir aranın ardından vlog çekiyorum. Mel ve Pino ile kruvasan yemeye gidiyorduk ama Pino uyuyakaldı. Mel'le ben gidiyoruz. O kadar açım, o kadar açım ki. Ay çok heyecanlı. Şu açıdan Mel'in fotoğrafını çektim. Tam şu açıdan. Kahvaltımızı bekliyoruz. Kahvemizi içiyoruz. O kadar heyecanlı bir an yaşanıyor ki. Yani uzun bir aranın sonunda böyle bir tabakla dönüş yapmayı hiç planlamamıştım ama bakın şu kuruluğa, şu koku, koku peki, of. Gel. Ay Mel. Bebek kedisi. Bir planım olmamasından nefret ediyorum. Planları da hep ben yaptığım için ben bir plan yapmazsam Mel'le hep plansız kalıyoruz. Çünkü Mel asla ve asla plan yapmıyor. Kahvaltıdan sonra kaldık öyle. Yoğurtçu Parkı'nda. Çünkü ne yapacağımızı bilmiyoruz. Kahve içelim dedik ama nerede içeceğimizi de bilmiyoruz. Öyle. Öyle bir haldeyiz. Sinemaya da gidemiyoruz çünkü düzgün bir film yok yani. Can sıkıcı durumlar. Ya sev diyor beni, sev diyor. Ay korktum, gel. Gel.
Tombik tombik.
<laughs>
Abi şu an yani planlarım çok daha başka yönde aslında. Bir şeyler yazmam lazım.
Belki aç aç unutuyorsun.
Aç aç arkadaş, hep unutuyorsun ya. Biraz şöyle Pino'yu Pino'yu da alalım, Pino'yu da.
Buradayım.
Bugün sadece yemek yemek için Kadıköy'e geldik. Birazcık öyle görünüyor. Ya bugün full yeme içmeli bir gün oldu. Çünkü biz önümüzdeki hafta içi e, bir gün için şey yaptık. Bir oyuna e, bilet aldık. Oyuna geleceğiz hep beraber. Bugün sinemaya da gidemedik. Ne yapalım ne yapalım? Boş boş kafelerde oturup sonra da <laughs> yemek yemeye geldik. Bakıyorum şimdi bunu sırf Sümeyye'yi almak için söyledim.
Hmm. Hmm. Sümeyye bunu çok seviyor. Ay çok lezzetli. Selam. Şu yastıkların biraz dağınık durmasını sorun etmeyin lütfen. <laughs> Çünkü ben de etmemeye çalışacağım. Ee, geçenlerde bir vlog çekiyordum. Ee, geçenlerde dediğim bir üç gün falan oluyor. Ee, Mel ve Pino ile beraber e, Kadıköy'de sinemaya falan gidecektik. Böyle keyifli bir gün olacaktı. Ama şöyle bir şey oldu. Ee, yani git, Kadıköy'e gittiğimiz gün e, istediğimiz film yoktu. İzleyemeyecektik istediğimiz filmi. Aynı zamanda şu ballı bitki çayımı da içmek istiyorum. Hava sıcak ama canım o kadar çok istedi, o kadar çok istedi ki. Neyse işte. Ee, vlog çekiyordum ve vlog istediğim gibi devam etmedi. Ben de dedim ki işte bir günle daha birleştireyim, iki günü bir vlog yapayım falan dedim. Çünkü e, önümüzdeki günlerde, yani bir iki gün sonra Perşembe günü zannediyorum ki Genci Erkul'u izlemeye gideceğiz. Yine ben, Mel, e, Pino ve Mel'in bir arkadaşı daha. Ve dedim ki hani vlogları birleştireyim. Ama aynı zamanda da şu an oturduğum şekilde bir de video çekmek istiyordum. Mel'le paylaştım bunu, nasıl çekeyim falan diye. O da dedi ki bence ayrı bir video yapma. Bir saniye bir şey bakacağım. Tamam. Ee, bence ayrı bir video yapma. Bir vlogun arasına sıkıştır. Çünkü ben o tarz videolar yapabilecek biri değilim. Yani e, çünkü neyse işte değilim yani. Ama bu haberi de size vermek istiyorum. Çünkü uzun zamandır sizden saklıyormuşum gibi bir konuma düştüm. Saklıyormuşum gibi hissediyorum. E, ama öyle değil. E, anladınız mı acaba bilmiyorum ama uzun zamandır yokluğumun sebebi e, tığtıl. <laughs> Tığtıl bebek. Yani tığtıl bebek. Evet, anladınız işte. E, hamileyim. E, bunu pek paylaşmak niyetinde değildim. Yani paylaşmak niyetinde değildim derken bu konu üzerine konuşabilecek biri değilim ben. E, ama evet işte geldiğimiz nokta bu. E, yaklaşık beş buçuk aylık, yirmi dört haftalık hamileyim. E, ve hamileliğimin ilk zamanları berbattı. E, zaten hamileliğim de sürprizdi. Beklenen bir şey değildi. E, ama oraları konuşacak değilim. İlk günler çok kötüydü. O yüzden paylaşamadım. Düşük riskim vardı. E, kötü günler atlattım. Yani yakından tanıyanlar biliyorlar. Kötüydü ama geçti gitti yani. Velhasıl kelam çok önemli değil. Sonra dedim ki cinsiyetini öğreneyim. Bari cinsiyetiyle <laughs> beraber söyleyeyim. Ama Tığtıl çok nazlı çıktı. Bir türlü göstermedi kim olduğunu, ne olduğunu. Yani e, biyolojik kimliğini saklıyordu sürekli. Neyse ki öğrendik.
Ee, bir kız bebek gelecek dünyaya. Yani umarım gelir sağlıklı bir şekilde. E, süreç nasıl olur bilmiyorum bu saatten sonra. Ama uzun zamandır video çekmememin, video yüklemememin sebebi buydu. Yani çekemememin ve yükleyemememin. Çünkü mazeret olarak değil, gerçekten e, hamileliğimi zaten ikinci ayından sonra öğrendim. sekizinci haftasında falan öğrendim. yedinci hafta, yediden fazlaydı yani yedi haftalıktan fazlayken öğrendim zaten. yedi yıllık evliyim. Tahmin ediyorsunuzdur süreci benim için. Ee, yani kaç yüz kez şüphelenmiş ve e, hüsranla sonuçlanmıştı benim için e, o testler. Dolayısıyla yedinci haftadan sonra öğrendim ve deli gibi uyudum. Yani e, uykuma bir türlü engel olamıyordum. Dolayısıyla e, sonra devam eden süreçte riskler vardı, sıkıntılar vardı. Sürekli hastanelerdeydim vesaire. Sırt üstü yatmam gerekiyordu falan. Oralarda da video çekemedim. Çektiğim videoları da, öncesindeki çektiğim videoları da yükleyemedim YouTube'a. Yani editleyemedim. Sonrasında zaten huzur evinde de çok yoğun çalışıyorum. Ee, bazı şeyleri tek başıma idare etmeye çalıştığım için de hiç bu tarz şeylere vakit bulamadım. Ama artık söyledim, rahatım. Ee, ve şu an bu aralar rahat e, zamanlarımdayım. Ee, Instagram'a fotoğraf yükleyemiyordum. <laughs> Çünkü şu e, göbücük göbücük büyümeye başladı ve ben fotoğraflarda <laughs> onu saklayamadığım için e, eski fotoğraflarımı da yüklemek istemiyordum. Şimdi size e, fotoğraflarımı göstereceğim. Instagram'da da paylaşmış olacağım bu videoyu e, yüklediğim, yani YouTube'a siz izlerken Instagram'da da paylaşmış olacağım. O yüzden şimdi sizden saklamamın gereği yok. Şimdi size tığtılı gösteriyorum. Yani tığtıl derken bu arada şey göster- e, ultrason görüntülerini göstermemi beklemeyin. Çünkü ben bebeğin fotoğrafını falan paylaşmayı da düşünmüyorum. Ee, yani onun özgürlüğüne girmiş olacağım. Sonuçta o ister miydi ki acaba paylaşmamı vesaire. Dolayısıyla ultrason fotoğraflarını paylaş, paylaşma taraftar değilim. Ama neden tığtıl dediğimizi e, söyleyebilirim. Hemen geliyorum bir saniye. Şuradan şu Sumikko Gurashili dosyamı alayım. Tığtıl'ın dosyası bu. Tığtıl dememizin sebebi e, ultrason görüntüsünde tığtıl gibiydi. <laughs> Kese tığtıl gibi gözüküyordu. O yüzden biz de ona tığtıl dedik. Yani sadece şunu gösterebilirim. Çünkü burada zaten çok fazla bebek belli olmuyor. Şuradaki görüntü e, tığtıl gibi olduğu için Mer'le beraber ona tığtıl dedik. Yani küçük bir tırtıla benziyordu. Büyüyünce de kelebek olur dedik vesaire. Ama Tırtıl kaldı adı. Gerçek adıyla hitap edemiyorum. Yani ismini karar verdim hani e, karar verdik daha doğrusu. Ama e, ne bileyim, Tırtıl demek daha eğlenceli geliyor. Hmm, öyle işte, neyse. Göbüşlü fotoğrafımı da gösteriyorum ve bu konuyu kapatıyorum.
Ee, hazır mısınız? Göbüşlü fotoğrafım geliyor. Az göbüşlü bir de çok göbüşlü fotoğrafımı göstereyim, olur mu? Ee, Sadık ile beraber olan bir fotoğraf var. Tek olan fotoğraf yok mu? Neyse, Sadık'ı da görün, ne olacak ki yani. Sonuçta o da Tığtıl'ın babası yani. Bu göbüşümün az hali. Şöyle buyurun. Ama onu odaklamalısın. Odaklamıyor. Üzgünüm, yapacak bir şey yok yani. Heh, odakladı. Bu göbüşümün az olduğu hali. Bir de göbüşümün şimdiki halini göstereyim size. Hmm. <laughs> Nasıl oldu ben de bilmiyorum gerçekten. Hiç böyle anne anne bir birey de değilim bu arada. Gerçekten değilim. Ama galiba bundan sonra olacağım. Nasıl olacağım bilmiyorum ama bu da göbüşümün fazla hali. Fazla göbüşlü halim. <laughs> Artık böyleyim. Ee, zaten kilolu bir birey kişisiydim. Dolayısıyla e, e, ilk başta kilo verdim hamileliğimin başlarında. Bazı sebeplerden dolayı istemeden verdim ama şimdi iyiyim. Her şey yolunda. Artık bu videoyu izleyenler arada hamile olduğumu da öğrenmiş oldular. Umarım e, herkesin hayatında e, istediği gibi gidiyordur her şey. Bizimki biraz sürprizli gidiyor. E, ne istenen ne de istenmeyen bir durumdu. E, dolayısıyla mutluluk verici bir durum ama. E, cinsiyetini söyledim mi acaba? Söyledim galiba. Kız bebek geliyor. Dedim ya, demişimdir. Heyecanlıyım, anlamışsınızdır zaten. Neyse, e, Tığtıl deyin siz ona. Adını ilerleyen zamanlarda söylerim. Aslında şu kolyede şey baş harfi var. Şurada bir yerde kolyede baş harfi var. Tahmin edebilirsiniz ama gördüyseniz artık, görmediyseniz de bir ara konuşuruz ismini de. Rujum çok pembe. Aslında bu kadar pembe değil. Ama böyle görünüyorum şu anda. Yapacak bir şey yok. Çok heyecanlıyım. Çünkü bugün Genco Erkal'ı izleyeceğiz. Mel, ben ve Pino beraberiz. Bir de Mel'in bir arkadaşı gelecek ama adını bilmiyorum. O yüzden affola. Ee, şeyde Göztepe Özgürlük Parkı'nda e, tiyatro varmış. Orada izleyeceğiz. Açık alanda böyle. Ee, önce yemek yiyeceğiz. Şu an o kadar çok yedim ki nefes alamıyorum yani. <laughs> Ama akşam yemeği yiyeceğiz. Şimdi tabii öğlen saatleri. Sizi yanımda huzur evine getirdim. Çünkü işteyim ama burada bir şeyler çekmedim. Çekmeyeceğim bugün. Hmm, ama ilerleyen günlerde belki huzur evinde de bir vlog çekerim. Yani istiyorum. Var aklımda bir şeyler. Ee, bu vlogu geçen gün çektiğim iki parça, bir vlog ve bir de evde oturup böyle size bir şeyler anlattığım bir vlog var. İkisini birleştireceğim. Üç, üç parçadan oluşacak böyle. Üç ayrı günden. Umarım beğenirsiniz. Ee, ben ve göbüşüm nefes nefese böyle.
Hmm. Her zamanki gibi ben erken geldim. Hiçbir şey çekmedim. Yemek yiyeceğiz önce. Ee, yemek yiyeceğimiz yere ben onlardan önce geldim. Oturdum. Şimdi onlar gelecekler. Ben menü inceliyorum. Ne yiyeceğime karar vereceğim. Çok açım. Tığ da çok aç.
Tam da onu diyecektim biliyor musun?
Şeyi anlatacağım. Bugün gün boyunca sakın pizza yiyeceğimiz bir yere gitmeyelim. Ben pizzadan iğrendim dedim. Pizza yemeyeceğim <laughs> dedim.
Be.
Geldik şu an canım pizza çekti. <laughs> Ama bak peynirli olduğu için yiyeceğim gerçekten.
Bence iyi seçim yaptım.
Böyle sucuk mucuk olsaydı yiyemezdim.
Diğerini ben diğerinden emin olamadım yani ama dört peynirli güzel.
Şimdi diğeri de çok güzeldi de.
Ama dedi ya kaymak gibi bir şey.
Kaymak dedi ya, hayır ya Murat da çok güzel ya.
Ya yedin mi Allah aşkına?
Ya bak bir şey söyleyeceğim, yemedim ama bak benim yemeyip de size önerdiğim ne kötü çıktı.
Videosunu nereden izledin? Instagram'dan falan mı?
Instagram'dan hep izliyorum, çok lezzetli.
Ağzını suyunu siliyor ya.
Ama güzel çıkacak fotoğraf.
Ay şöyle bir şey yaşanıyor gerçekten. Aa, Ukrayna'daki yediğim şey pizzaya benzemiyor mu? Of, çıldırıyorum. Şu anda biz Tığtıl'ın ilk tiyatrosuna gidiyoruz. Mel hatırlattı. Benim aklıma bile gelmemişti.
Yazarsın ajandana.
Oo, kızım Genco Erkal'ı izleyecek. Ama o izleyemeyecek, duyacak.
Bunlar hep ona anı kalır, çok güzel.
Evet ya, şu an çok mutluyum. Yalnız büyük saygısızlık, beş dakika kaldı, geç kalıyoruz.
Evet evet maalesef.
Yok yok bir şey olmaz.
Biz geldik. Tam en arkadayız. Yani bildiğiniz en arkadayız ama tam ortadayız. Sahneyi gösteriyorum. Bence çok güzel oldu. Tam böyle karşıdan izleyeceğiz. Güzel olacak.
Hadi birlikte bakalım etrafa.
Oyun çok güzeldi. Eve gidip <laughs> eve gidip
Belki çevirip beni de görürler. Beni de görsünler Elif.
<laughs> Sen de biliyorsun. Ha, tamam dur. Ama bunu kimse izlemiyor ki. En fazla on kişi falan izliyor.
Ya sen yirmi yıl sonra yirmi yıl sonra çocuğun izleyecek ve çok merak edecek.
yüz kişi izliyor.
Bu kim ya falan diyecek ve kimse
Boş ver, boş birinin biri diyeceğim.
kalbim kırıldı ama çaktırmıyor.
<laughs> Şimdi biz oyundan çıktık. Etkisinden kurtulamadım uzun bir süre ama sonra şeyde arabada çori çori aklımıza geldi. <laughs> Çori çori ne diye sormayın ama bilenler varsa aşağıya yazsın lütfen.
<laughs> Bütün şey modum değişti yani. Şarkı söyleyenleri de duymamazlıktan gelebilir misiniz rica etsem? Oyun çok güzeldi. Yani gerçekten o kadar duygulandım, o kadar duygulandım ki anlatamam size. Ama işte şey böyle o açık havada olması çok fazla moda sokmadı beni açıkçası.
Bizim biletlerimize bakmadılar. Geçin geçin dediler, açamadık.
Ama Genco Erkal, sen sen harika bir şeysin ya.
Yani orada gitsek ya bulamadık falan desek girecekmişiz yani.
Harika bir detaysın sen. Gerçekten çok duygulandım.
Fark ettin değil mi? Bu böyle zaten
Çok güzel bir oyundu. Oturup böyle üzerine çok fazla konuşmak isterdim ama o halde değilim. Şu kahveyi içip eve gidip uyumak istiyorum. O kadar yani. Daha fazlasını yapabilecek güçte değilim. Gerçekten değilim. Ama vloglara bir dönüş yapmak istiyorum. İzlemek istediğim birkaç film falan var. Böyle hani önümüzdeki hafta onlara da gitmek istiyorum. Hani daha da e, göbüş büyümeden.
Yapsan yaparsın. Aynen öyle.
Çünkü otururken çok zorlandım.
Boş bir yere gidip oturacaksın.
Belim çok ağrıdı.
Aralarda boş yerlere yapacaksın.
Ee, eğer izleme fırsatınız olursa izleyin. Biz Genco Erkal'dan izlemek istediğimiz için bu kadar acele ettik. Çünkü bu oyunu ilk uyarlayan, ilk oynayan o, o yani.
Aynen aynen.
Ama e, şeydi, kimdi? Diğer oynayan kimdi? Erdal Beşikçioğlu. O da çok güzel oynuyormuş ama ben onu, onu ileri tarihte yine izleyebiliriz ama Genco Erkal'dan yani daha ne zaman izleme fırsatımız olabilir ki falan diye baktık olaya biraz. Yani şey de düşünmeyin. Ay adamı da öldürdük ya. Böyle düşünerek ne kadar çirkin düşün bir düşünce.
Doğru ama bak Ferhan Şensoy geçen gün gitti yani.
Tamam, tiyatroyu bırakabilir okey ama kim?
Ferhan Şensoy.
Bir şey söyleyeyim. Herhangi bir şeyleri o kadar çok izlemek istiyordum ki.
Yani işte adam gitti bak.
Çok üzüldüm işte. O yüzden bir an önce Okan Bayülgen'i de izlemem <laughs> lazım. Yani çok istiyorum çünkü. Bir şey söyleyeceğim.
O kadar bir şey olmaz ama o da kalp, kalpten gidebilir.
Okan Bayülgen genç de. Ya oha ya, ne kadar kötü düşüncede bir insansın sen ya.
Kötü bir yaşantısı var. Kötü bir yaşantısı var biliyorum.
Nereden biliyorsun? Sen öl.
O ölsün be, bana ne? <laughs>
<laughs> Okan Bayülgen'i de böyle korurum yani. Bakın arkadaşlar lütfen. <laughs> Böyle de <laughs> böyle de sevgi ve e, şey fanatik biriyim yani. Lütfen. <laughs> Neyse. E, oyun hakkında konuşamayacağım. Yani burada o kadar ciddi bir konuşma yapamayacağım. Eve gidince de yüksek ihtimalle uykum gelecek. O yüzden eve gidince konuşacağım sözü vermiyorum. E, teşekkür ediyorum. Abone olmasanız olur, yorum atmasanız olur. Hoşçakalın. Çünkü bu videoyu Tırtıl için çektim. Ona anı olacak bunların hepsi. Çünkü bu videoyu çekerken o da buralarda bir yerde. <laughs> Hoşçakalın.